Herkese merhabalar, ben Mahmut. Bugün sizlerle birlikte köpük deneyini gerçekleştireceğiz. Zaten internetin fenomenlerinden bir tanesi. Sürekli olarak bu deneyleri zaten internetlerde görüyorsunuzdur. Ben de hemen yapmak istiyorum açıkçası. Benim çok sevdiğim ve öğrencilerle yaptığım deneylerden bir tanesi. Kullanacağımız malzemeler ise bir adet cam kabımız, yan cam borumuz ve bizim için asıl en önemli malzemelerden bir tanesi hidrojen peroksit. Bu hidrojen peroksit yüzde ellilik bir hidrojen peroksit. Çünkü daha iyi tepkimeye girebiliyor, bundan emin olabilirsiniz. Aynı zamanda kullanacağımız malzemelerden bir diğeri de potasyum iyodür. Aslında potasyum iyodür kullanılması zorunlu değil. Normalde ben hidrojen peroksitle sıvı sabunun tepkimeyini de çok uzun zaman sonra sokabilirim. İşte bu potasyum iyodür aslında katalizör olma özelliğine sahip. Yani tepkimeyi hızlandıracak. Aynı zamanda madem köpük deneyin, köpük elde edebilmem için de sıvı sabun kullanıyorum. Ancak emin olabilirsiniz ki bu bizler cilt derdik. Biraz daha mavimsi ve deterjan da diyebiliyoruz biz bunu. Onlar daha iyi köpürüyor. Bu sıvı sabunlar da güzel köpürüyor ama onlar daha iyi. Ve bir adet de renkli olsun, güzel gözüksün diye de burada görmüş olduğunuz gıda boyasını kullanacağız. Ben kırmızı seçtim. Ancak biz öğrencilerle genellikle deneylerimizde yeşil seçiyoruz. Daha etkili olabiliyor açıkçası. Ve bir adet de pirincimiz. Bununla da aynı zamanda potasyum iyodürü içerisine yerleştireceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen deneyimizi gerçekleştirmek istiyorum. Bu arada potasyum iyodürü mesela internetlerde sürekli diyorlar ki iki yüz mil, yüz mil koy, elli mil koy. Ya bunlar bu kadar önemli değil açıkçası. Sizin miktarınıza bağlı bu. Sizler tepkimenin ne kadar çok gerçekleşmesini istiyorsanız potasyum iyodür miktarını da artırabilirsiniz. Ama ben az miktarda koyuyorum. Yine tepkimem güzel gerçekleşebiliyor açıkçası. Ve potasyum iyodür aynı zamanda dikkat edilmesi gereken bir maddedir. Ve elinize değdiğiniz zaman elinizde sanki buz tutmuş gibi beyazlaştırıyor. Bu yüzden dikkat etmenizi sizlere tavsiye ederim. Bir miktar potasyum, potasyum diyorum ya, hidrojen pardon. Bir miktar hidrojen peroksidimizi görmüş olduğunuz gibi ben ne kadarlık koydum sizlere de söyleyeyim. Ben yetmiş mil koydum. Daha az da koyabilirdim, hiç önemli değil. yetmiş millik bir hidrojen peroksidimizi koyduk. Ve hidrojen peroksidin içerisine de burada görmüş olduğunuz sıvı sabunumuzu yerleştiriyorum. Öncelik diye bir şey yoktur. İlk önce sıvı sabun, sonra hidrojen peroksidi de koyabiliriz. Hiç önemli değil. Bu tamamen sizin isteğinize ve arzunuza kalmış bir şey. Ve görsellik olsun diye de aynı zamanda gıda boyalarından damlatıyorum. Bol bol damlatayım ki kıpkırmızı olsun. Şimdi bunu karıştırmak biraz Sabuna göre, yani kullandığınız sabun cinsine göre zor olabiliyor. İyice karıştırmanızı sizlere tavsiye ederim. Bu arada altına da bir kağıt koydum. Yani alüminyum folyo da koyabilirsiniz, streç naylonlardan da koyabilirsiniz. Ben normal fon kağıdı koydum. Güzelce karıştırdıktan sonra şu an ben bu tepkimemi bu şekilde bıraksam çok uzun süre sonra benim bu tepkime gerçekleşmeye başlar. Ancak ben tepkimemi hızlandırmak istiyorum. Bu yüzden tepkimemizi hızlandırabilmemiz için burada görmüş olduğunuz potasyum iyodür, yani diğer bir ifadeyle katalizörümü, konuşamadım, katalizörümü yerleştireceğim. Potasyum iyodür de aynı zamanda böyle tuzlu bir yapıya sahip. Sanki ellerimizi tuzu bir kaba koyduğumuz zaman nem çeker ya, aynı o şekle sahip. Şimdi ise biraz kenara çekilmem lazım. Çünkü köpük fışkıracak biraz. Bu yüzden azıcık kenara çekileceğim. Ve ilk önce şu maddelerimi kenara ayırayım. Benim için sıkıntı <laughs> yaratmasın. Ve potasyum iyodürümü, yani katalizörümü bunun içine attığım zaman şu anda gerçekleşmeye başladı. Ve ayrıca bu köpük deneyinde şu an sizler görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aşırı derecede gaz çıkışı meydana geliyor ve sıcak, çünkü egzotermik bir tepkime, yani tepkime gerçekleşirken dışarıya ısı veriyor. Ve bu köpük deneyinde çıkan gaz ise oksijen gazıdır, yani zararlı bir gaz değildir. Sizler bunu soluduğunuz zaman hiçbir şekilde sizlere aşırı derecede zarar verecek bir etkisi ortada olmaz. Ve aynı zamanda egzotermik sıcak bir gaz ve köpük sıcak bir köpük. Şu an ellerimi ısıtabiliyorum. Sizler de bu tepkimeyi gerçekleştirdiğiniz zaman sizler de farkına varacaksınız. Bir de benim kullandığım cam boru uç kısmı ağzı dar olsaydı emin olabilirsiniz ki bir veya bir buçuk metrede yukarı fışkıracaktı. Ama ben ağız borusunu geniş seçtiğim için şu an fışkırmadı. Sadece normal köpüğümüz meydana geldi. Ve normal şartlarda eğer ki kullanacağınız maddelerin oranlarını çok iyi ayarlarsanız emin olabilirsiniz ki şu büyüklükte dahi köpük meydana getirebilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yani eğlenceli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.